Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben şeyleri yine yıktım, bir şeyler elim çarptı. Ben Melike. Bugün sizlerle beraber kargolarımı açıyorum adlı video çekiyorum. Ama bu video nasıl olacak? Geçen seferki gibi olmayacak. Vlog da olmayacak içinde, kargo açılım videosunun içinde. Sadece kargolarımı açacağım. Kısa bir video olacak ama güzel bir video olacağını düşünüyorum. Evet, geçen ne zamandı ya? Geçen cuma mıydı? Geçen perşembe değil. Cuma günü, aynen cuma günü iki tane tişört aldım. İnternetten sipariş ettim. Bayram harçlığımı harcadım. Ben de gittim 35 lirasını dergiye yatırdım. <laughs> Annemler biraz sinirlendiler bu açıdan. Dediler ki 35 lirayı da gidip bir kıyafet daha alırdın dediler. 3 tane kıyafetin olur dediler ama ben gittim yatırdım, dergiye yatırdım. Blackpink dergisine yatırdım. Neyse bir Blackpink dergisi aldım. İki tane de geri kalanını da tişört aldım. Üzerine de biraz destek sağlandı. İki tane aslında bir tane alınacaktı. Bir taneye yetiyordu. Yani biraz fiyatı yüksekti. Biri 65 liraya aldım. Bir yerinde 40 liraya mı ne aldım? Ya yok pardon, 40 lira değil. 40 liraya alacaktım. Biraz daha düşmesini bekledim. Biraz da indirim sağlanmasını bekledik. Bir tanesini sadece yetiyordu. Bir tişörte yetiyordu. Onun da fiyatı ne kadardı bilmiyorum. İki tane almaya yetmiyordu. Daha fazlaya geliyordu. Ben de dedim ki annemlere dedim bir destek sağlayın, bir tişört daha alalım dedik. Tamam dediler. Bir destek sağladılar. İki tane <laughs> tişört aldım. İkisi de çok güzel, çok güzel oldu ne ya. Allah'ım, lafları karıştırmaya başladım. Çok güzel oldu diyorum ya. Of, çok güzel. İki tane tişört aldım. Normalde 3 tane alacaktım ama işte dergiye yatırdığım için 2 tane aldım. Neyse hadi ben kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar kargom geldi. Bir tanesi geldi. Şimdi onu açacağım. Şimdi onu açacağım. Oo! Geldi. Çok güzel. Ellerim toz oldu.
Neredesin Melih?
Buradayım.
Nasıl?
Bak böyle.
Bakayım. Ay çok güzel.
Bunun rengi de çok güzel.
Ay çok güzelmiş Melike. Annene mi gösteriyor?
Yok, video çekiyorum.
Tamam, güle güle giy hadi.
Evet arkadaşlar, üstüme giydim şöyle. Böyle oldu. Çok güzel oldu. Ben beğendim. <laughs>
Tómame la mano que tú eres cosa buena. Esta noche quiero bailar sobre la arena. No sé una ajena, no sé nada más. Ven pa' acá, ven pa' acá.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben geldim. Dün sadece bir tane kargo geldi. Pembe geldi. Göstermiştim zaten. İkincisi daha gelmedi. %90 ya bugün ya da yarın gelir. Yolda gözüküyor hala. <sighs> Dur bakalım. Bir de şunu diyecektim. Unutuyordum az kalsın. <laughs> Arkadaşlar dün iki tane yeni kitap sipariş ettim. Test kitabı. Onları da açacağım bu videoda. Ayrı bir video olmayacak. Evet. Görüşürüz. Bay bay. Efendim! Beni çağırıyorlar. Konuşamadım. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet, saçım başım çok dağınık. Bunun için özür diliyorum. Çünkü yeni spordan çıktım şimdi. Voleyboldan çıktım, eve geldim. <laughs> Evet. Şimdi biraz az önce ve geldi. Kargom geldi. Kargom geldi arkadaşlar. Sonunda sözde hızlı teslimatla geliyordu. Canım kargom benim. Neredeyse yani 4-5 gün falan oluyor. Normalde hızlı kargo 3 günde geliyor. Normal yani hızlı olmayan kargo tipi de 4 günde geliyor. Ama bu 5-6 günde anca geldi. Neyse şimdi açıyorum. Bu benim son kıyafetim. Evet. Ya bu tozlu niye bu tozlu geliyor bu kargolar hep ya? Hiç özen gösterilmiyor ya. Evet şimdi sizlere göstereyim. Ay çok heyecanlandım. Evet. Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu hem 7 günde geliyor bu kargo, hem de poşetin içine konulmamış kıyafet. Şeffaf poşetin içine koyup şey yapılmamış arkadaşlar. Bakın şeffaf poşetin içinde değil. Ay bu arada önünü gösterdim. <laughs> Genellikle şeffaf poşetin içine koyup sonra bunun içine koyuyorlar. Aa lütfen ayıp. Puanımı kırdım. Bir daha o satıcıdan almayacağım. Ve çok geç geldi. Evet. Şöyle turuncu. Önünde Garfield'ti yanılmıyorsam. Yanlış söylemiyorsam Garfield'ti. Yanlış söylemiyorsam eğer, yanlış hatırlamıyorsam. Evet.
Aldım. Böyle. Ben çok beğendim. Çok güzel ya. Umarım yıkanınca üzerindeki çıkmaz. Çünkü açık söyleyeyim pek şey değil, yapıştırmalı. Yapıştırmalı olduğu için umarım yıkarken bir şey olmaz. Ama gerçi ters çevirip yıkarız, sıkıntı yok. Şimdi bunu giyip geliyorum ben.
You look so broken when you cry. One more and then I say goodbye.
Ben geldim. Kitaplarla geldim. <laughs> Kargom şimdi geldi arkadaşlar. Şöyle. Böyle geldi. Çok fazla gösteremiyorum. Üzerinde şeyler yazılı. Biliyorsunuz ki. Evet, açıyorum şu an. Oo, bantlamışlar. Ya bunu nasıl şey yapmışlar? Açamıyorum şu an. Zarar da vermek istemiyorum açarken. Açamadım. Ya buradan da mı bantlamışlar? Lan bunun başı nerede? Her yer bant oldu. Aras Kargo dün ve bugün ilk defa erken getirdi arkadaşlar. Benim kargoları. Kafama taşlar yağacak, yemin ederim. Evet. Eşit ağırlık, sözel. Neydi bu? Soru bankası. O ters gözüküyor, oradan okuyamadım. Şöyle. Güzel bir kitap ya. Ben beğendim. Ya zaten onun 9. Sınıfı diyorum. 10. sınıfı da vardı. 11. sınıfını da aldım. Konu anlatımlı eşit ağırlık sözel. Bu da. Bu da konu anlatımlı versiyonu. Bu da konu anlatımlı sayısal. Sayısal değil mi bu? Evet, sayısal. Şöyle. Bu da konu anlatımı sayısal soru bankası. Şöyle göstereyim. Almak isteyenlere tavsiye ederim. Alın derim. Çok güzel bir kitap çünkü. Ben bunu 10. sınıfını çözdüm. Çok güzel, hoşuma gittiği için de 11. sınıfını da almak istedim. Tonguç'un kitapları da çok güzel bu arada. Onları da alabilirsiniz. Onları da çözmüşlüğüm var. Ama daha çok bu sene bunu tercih ettim. Neden bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bu güzelliği bunu tercih ettim bu sene. Belki sonradan Tonguç'unkini de alırım. Hiçbir fikrim yok.
Aa, yeni konular göreceğiz. Bu sene. Bu sene tiyatro da var. Ay çok güzel. Edebiyatta. Ben çok seviyorum tiyatroyu. Soru sayısı kaç tane? Kaç şey test şeyde var? Oo, bayağı var. Çok güzel ya, ben beğendim. Bu güzel. Şimdi konu anlatımına bakayım. Ay çok güzel. Ay tam böyle istediğim gibi. Tonguç'unkinde de sol tarafta konu anlatım var. Sağ tarafta da sorular oluyordu Tonguç'un kitabında. Ben öyle bir şey bekliyordum. Açık söyleyeyim. Ay çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Ay oku oku geç ya. Yemin ederim oku oku geç. Şimdi sizlere göstereyim. Şöyle açayım. Şöyle. Burası giriş. Şöyle göstereyim size. Burası ilk sayfası. Böyle rastgele açayım. Şöyle. Hep böyle böyle sayfalar arkadaşlar. Bence çok güzel. Hoşuma gitti benim. Bir de şeye bakalım. Eşit ağırlığa bakalım. Ne? Konu anlatım. Ha, matematiğin şeyini göstereyim şöyle. Matematikten nefret ediyorum. <laughs> Harbi nefret ediyorum matematikten. Herkesin nefret ettiği derslerden bir tanesidir matematik. Matematik de güzel ya. ÖSYM tarzı. Ay ben bunları çöze çöze bitiririm. Ay yanıyorum. Şöyle bunu da göstereyim. Soru bankası eşit ağırlık sözeli bu da. Şöyle görünüyor mu? Şimdiden aldım. Çok güzel, ben çok beğendim. Size de tavsiye ediyorum. Benim hocam şeyi, yayıncısı. Benim hocam. Çok güzel, alabilirsiniz ya. Ben zaten 9 ay 9 diyorum. 10. sınıfını da çözmüştüm. Öyle yani. Güzel, ben beğendim. Evet, artık kapanış yapma vakti geldi. Başka da kargo yok arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. Bay bay.
Audio Jungle.